Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Party Panic oynuyoruz. <clears throat> Sesli sorun olduğu için ben sesli sorun olduğu için sonra üstüne seslendiriyorum. Gördüğünüz gibi Mobizen de var şurada. Ve başlıyoruz şimdi. Tekrardan kusura bakmayın. Yani seste bir sorun var. Tüm totemleri kır yapıyoruz. Hangisini nasıl çıkaracağım bilmiyorum. Kumandadan çıkar ama boş verin. <laughs> Öyle kırıyorum işte. Hızlı basmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi hiç arkadaş olmadığı için ya da gecenin ikisinde kimse uyanık olmayacağı için de diyebiliriz ama yok gördüğünüz gibi kimse. Flybot, Gobi ve Dolum var. Ve kırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ben sosis adamım. Tık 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 tık. Arkadaşlar, o videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ve bu turun kazanı Gobi oldu. 770 puan toplamış. Beni geçmenin intikamı uçan tekmedir arkadaşlar. <laughs> Ben kazanacağım. Ben buradayım diyorum. Ve başlıyoruz. Bakalım. Bakalım kazanabilecek miyim? Hiç bilmiyormuş gibi konuşuyorum da. Tık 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 tık. Al al, götür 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 götür. Mayınları götür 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 götür. <laughs> Götür. Koş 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 koş. O balıktan git. O balık git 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 git. Rakiplerin de 600 oldu artık. Hadi git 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 git. Rakiplerin 1000 olacak. Haydi, rakiplerin 1000 oldu artık. Haydi. Rakiplerin 1000 oldu. Ay, rakiplerin 1000 oldu. Ay. Balık adam yüzüne pat oldu ya. Bir de o bot engelli sarışın olan Gobi. Al bakalım üçünüze de. Hak ettiniz bunu. Arkadaşlar unutmayın, unuttum onu, 3000 olan kazanıyor. Bu bunun ses üstüne seslendirilmiş hali. Ha bakalım, başlıyoruz arkadaşlar. Oley. Gördüğünüz gibi ben liderim arkadaşlar. 1570 puanım var. Hani en yakın rakibim 200, yani en rakibim 90 puan attım. Sarıyım. Siz mavi gözüktüğüme inanmayın derken 40 40 kesti, 40 40 40 40 40 40 40 40 kesiliyorlar. 40 40 40 40 40 40 kestim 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 kes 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 Kes, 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 kes arkadaşlar, hadi lider benim, yakımı bayağı fan farkı açtım. Hadi hadi saat 800 bitmeden bir 800, son saniye 800, 800 geldi, 850 geldi hatta. Çok rahat, çok profesyonel, çok teknik bir şekilde 550 puan fark atarak en yakın rakibime galibiyeti çok az kaldı. Düşen kafalar bu tur galibiyet gelebilir. Haydi. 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 Bakın benim buna 850 alabileceğime inanıyorum. Haydi aldım puanı. Aldım puanı. Al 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 al. Al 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 al. Vurdum tekmeyi, ver ver. Ver ver. Puanları ver. Ver ver, onu da ver. Şunu da ver ver ver. Mavi top benim. Niye orada adam tek duruyor ya? Top ver ver ver. Abi bitirmem lazım bu turu ya. Bir dahaki tura kalmamalı. Haydi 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 haydi. Haydi aldım. Aldım aldım aldım. Vurdum vurdum. Ver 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 ver. Bu nasıl bal? Bu nasıl şans? Bu nasıl teknik? Ver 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 ver. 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 Ver abi, süre bitmeden ver hadi. Hadi son anlar. Ver. Ver ver. Aldım aldım. Aa. Ucuyla, ucuyla, gerçekten ucuyla inanılmaz kötü kaçtı arkadaşlar. Ama olsun. Bir dahaki tur <laughs> sadece 45 puan toplamam yeterli olacak. <laughs> 45 puan sadece yeterli olacak. Hayaletlerden kaçın. Hayaletler benden korksun. Çünkü ben onlardan korkmayacağım. <laughs> Artık şampiyonum ama belki rakiplerim fazla puan toplayıp beni geçme ihtimali var derken şampiyonluk garanti. Şu an şampiyon bir insan var. Şu an şampiyonluk için kaçıyor derken sıkıştık. Hayır, hayır, hayır. Gördüğünüz gibi sağda dönüyorum. Ve şampiyonum, şampiyonum. Arkadaşlar böyle videolar daha çok istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi seviyorsunuz, görüşürüz. Bye bye.